Bir başka dalgalanır bu coğrafyada al bayrağımız. Gururla göndere çekilir ama hüzünle karşılar rüzgarı. Bu toprakların mücadelesini simgeler rüzgarla güreşirken. Mücadelenin merkezi olmuş Afyonkarahisar'ın hisarından bile yüksektedir gönderdeyken. Ve kalbindedir Afyonkarahisar halkının en derinden. Türk ordusu büyük taarruz öncesinde yedi tümenlik ek bir kuvveti Kocatepe bloğunun arkasında gizlice toplar.
Kocatepe'nin şu anda bulunduğumuz yerin yükseltisi, rakımı bin sekiz yüz yetmiş bir. Taarruz edeceğimiz Kalecik Sivrisi, Tınaztepe, Kılıç Aslan ve Çiğiltepe hattının üzerinde bu mevzilere yukarıdan bakan bir konumdayız. Yani hem bir görüş üstünlüğü sağlıyor bize ama daha da önemlisi topografik yapısı nedeniyle yapmak istediğimiz baskın taarruza son derece elverişli bir ortam oluşturuyor. İşte Kocatepe. Birliklerden ayrı hareket eden altıncı Tümen ve onun yiğit kumandanı Nazmi Solok, Yarbay Nazmi Solok, Yalnız Kurtlar. Burada sessiz sedasız kendi yağıyla kavrularak Güzelim Dağı muharebelerinin son gününde Kocatepe'yi ele geçirmeyi başarırlar ve hızla Kocatepe'nin eteklerini tahkim ederek savunmaya geçerler. İşte bu tarihten sonra on bir ay boyunca Kocatepe'yi Yunanlılar birkaç defa geri alma teşebbüsünde bulunsalar da Nazmi Solok burayı kahramanca savunacak ve Kocatepe'yi vermeyecektir.
Lojistik nefes gibidir ancak kesilince kıymetini anlarsın. İşte Afyon-İzmir demiryolu hattı da Yunanların ana lojistik hattıydı. Beslenmesi, iaşesi, ikmali cephanesi, silah, mühimmat ve hatta gerekli takdirde geri çekilmesi için o demiryolu hattına muhtaçtılar. Eğer bu demiryolu hattını da savunmak zorunda kalırlarsa iki ateş arasında kalmış gibi bir duruma düşeceklerdi. İşte bunu gören Ankara'daki kurtlar elbette ki bu stratejik hatayı affetmediler. Bu nedenle Güzelim Dağı değil, Afyon Güney'i tercih edildi. İşte bu strateji geliştirildikten sonra Yunanlılar elbette bundan haberdar değil ve onlara göre bu Afyon güneyindeki Kalecik Sivrisi'nden başlayıp Çiğiltepe'ye kadar uzanan hat, bu sarp kayalık hat asla ve asla aşılamazdı. Çok da güzel tahkim etmişlerdi. Dikenli tel maniaları oluşturmuştu. Birbirlerini koruyan mevzi hatları vardı. Fakat şunu hesaba katmadılar. Hemen bu hattın arkası Sincanlı Ovası. Yani cephe olur da eğer bir kez yarılırsa Yunanların derlenip toparlanıp tekrar savunmaya geçecekleri arkada ikinci bir savunma hatları olmayacaktı Dumlupınar'a kadar. Mustafa Kemal Paşa, Fevzi Paşa ve İsmet Paşa oluşturdukları harekat planını Afyon'un güneyinden bir baskın taarruz şeklinde şekillendirdiler. on dört Ağustos geceden başlayarak birlikler önceden planlandığı şekilde yavaş yavaş Yunanlara sezdirmeden Kocatepe'nin arkasına önce toplanacak. yirmi beş Ağustos akşam saatlerinde hava karardıktan sonra da bütün alaylar daha önce belirlenen çıkış noktalarına, yani artık o son hücumu yapacakları mevzilere üç yüz beş yüz metre mesafedeki yaklaşma noktalarına doğru ilerlemeye başlayacaklardı. Harekatın esası buydu.
Ahır Dağı'nı geceleri boş bıraktığı öğrenilmesiyle Türk süvarileri hazırlıklarını tamamlayıp yirmi beş Ağustos gecesi gizlice Çayhisar Kırkdağ hattına Yunan askerlerinin arkasına inmiştir. Geceyle birlikte tüm birlikler artık taarruz hattına yaklaşmıştır. Tarihin akışı değişmek üzeredir.
Evet, şimdi neredeyiz? Burası Havut Gölü mevkii olarak bildiğimiz, hemen arkamdan doğu batı istikametinde uzanan bir eski yolun üzerindeyim ben şu anda. Bu yol Topçu yolu. on dört Ağustos'tan yirmi dört Ağustos'a kadar on gün boyunca sadece gizlice beş altı tümeni nakletmedik biz. Aynı zamanda asıl savaşın belirleyicisi olacak olan o toplar da gizlice nakledildi. Ve işte yirmi altı Ağustos sabahı sabah beş sularında bu, bu bölgeye yerleştirilen, dağıtılmış halde bulunan yüz altmış beş top bir anda gürledi.
Türk ordusu müthiş bir bombardımanla yirmi altı Ağustos sabahını inletir. Yoğun ve keskin topçu ateşi Yunan siperlerini alt üst etmiş, kimseyi sağ bırakmamıştır. Ertesi sabahsa Türk ordusunun taarruzu şiddetlenir ve yirmi üçüncü Tümen Yunan savunma hattını Çamlıca korusundan yarmayı başarır. Yunan ordusu öğle saatlerinde Sincanlı Ovası'na kadar geri çekilmek zorunda kalmıştır.
yirmi yedi Ağustos öğle saatlerinde artık General Trikopis bütün gücüyle ordusunu kurtarıp, buradan kol ordusunu kurtarıp Dumlupınar istikametine çekilme telaşındadır. Afyon'dan trenlerle ya da kanılarla, at arabalarıyla da sivil Rumların tahliyesi, sivil Ermenilerin tahliyesi başlatılmıştır.
Dağılan Yunan birliklerinin birleşerek Bursa Eskişehir yönünde savunma hattı oluşturması ihtimali vardır. Fahrettin Altay'ın süvari kolordusuysa tam olarak bunu engellemek üzere görevdedir.
Türk ordusunun en baştan beri kurmay heyetinin Mustafa Kemal Paşa'nın istediği Yunanların İzmir istikametinde çekilmesiydi. Planlar buna göre yapılmıştı. Fahrettin Altay hemen arkamda gördüğünüz taarruz başlamadan saatler önce Yunanların buradan yaya bile geçemez dedikleri Ahır Dağı'ndan iki patikadan koskoca süvari kolordusunu Sincanlı Ovası'na indirmiş. Büyük taarruz başladığında çoktan Yunan cephe gerisine sızmıştı.
Süvarilerimiz yirmi sekiz Ağustos sabahında iki ayrı koldan Eğret'e bir baskın yapar ve Yunan birliklerine ağır zayiat verdirir. Süvarilerimiz ise Olacakköy yakınlarında iki yüz elli şehit vermiş, ancak Yunan kuvvetlerinin kuzeye çıkışını engellemiştir. Tarihler yirmi dokuz Ağustos'u gösterdiğinde Yunanlar Kızılcaköy sırtlarını ele geçirmek için saldırıya geçtiğinde altmış dokuzuncu Alay onları Aslıhanlar Ovası'na doğru geri püskürtür. Yunan kuvvetlerinin birleşmesi ve Dumlupınar civarında yeni bir savunma hattı oluşturmaları engellenmiştir.
Ve en büyük güvenceleri olan Afyon-İzmir demiryolu bağlantısını ve muhabere hattını, yani iletişimini İzmir'le koparmıştı. Herhangi bir şekilde demiryoluyla lojistik bağlantısı kalmayan Trikopis'in artık kaçmaktan başka çaresi kalmamıştı.
otuz beş bin kişilik Yunan ordusu şimdi Aslanlar Ovası'na sıkışmıştır. Ağır bir bombardımanın altında kalan Yunan ordusu bozguna uğrayarak Allıören'e doğru kaçıştığında Ölüm Çukuru adı verilen yüz beş topla dövülen bu alanda on beş bin ölü bırakmıştır.
Peki bu büyük zaferin elbette bir bedeli oldu. Neydi bu bedel? Bütün Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesi Harekatı boyunca, yani bin dokuz yüz yirmi iki Türk İleri Harekatı boyunca üç bin beş yüz şehit verdik. Şu anda bulunduğumuz yer elli yedinci Tümen'in otuz yedi ve otuz dokuzuncu alaylarının şehitlerinin metfun olduğu yerdeyiz. Şu anda gördüğünüz sahada yaklaşık altmış üç şehidimiz metfun durumda.
Toprağı vatan yapan şehitlerimiz ilelebet minnetle anılmak üzere Anadolu coğrafyasının her bir köşesi gibi Afyonkarahisar'ı da kendilerine sonsuz mesken seçtiler. Tıpkı atamızın Afyonkarahisar'daki bu evi o gün karargah olarak seçtiği gibi.
Afyonkarahisar özellikle milli mücadelenin önemli şehirleri arasında yerini almıştır. Afyonkarahisar bilindiği gibi İzmir, Afyon Demiryolu yine aynı şekilde İstanbul-Konya Demiryolu'nun kavşak noktası olmasından dolayı önce İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Arkasından Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Arkasından İtalyanlar tarafından işgal edilmiştir. Afyonkarahisar milli mücadelede neden önemlidir? Çünkü Yunan ordusunun Polatlı üzerinden Ankara'ya gitmesinin engel şehirlerinden bir tanesidir. Mustafa Kemal ve arkadaşları yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde şu anda içinde bulunduğumuz binaya kurma heyetiyle beraber intikal etmiştir. yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren Yunan ordusunun takip edilmesi ve imha edilmesi konusunda bu binada planlar geliştirilmektedir. Mustafa Kemal ve beraberindeki kurma heyeti otuz bir Ağustos'ta savaş alanlarını dolaşırken bizim Berber Çamtepe olarak adlandırdığımız bölgede bir Türk askerinin elinin havada olduğunu, işte toprağın içerisinde vücudunun kaldığını, bir sancağı havada tuttuğunu fark ediyor ve beraberindeki yaverlere bu askerin birliğinin, işte isminin ne olduğunun araştırılmasını ve bunun tespit edilmesi talimatını vermiştir. E, maalesef e, bütün araştırmalara rağmen bu askerin kimliği noktasında herhangi bir bilgiye ulaşamamıştır ve bunun üzerine Mustafa Kemal e, bu manzaranın, bu askerin, bu fedakarlığının, işte kanının sancakla buluşmasının e, Türk milletinin mücadelesinin e, ne kadar önemli olduğunu, Türk milletinin mücadelesinin bundan daha iyi bir şekilde anlatılamayacağını, dolayısıyla buraya bir e, anıt yapılması gerektiği talimatlandırmıştır.
Özellikle Konya'da e, süvari kılıcı, süngü gibi, e, nalbant gibi malzemelerin üretimine geçildiğini biliyoruz. Yine Ankara'da imalat-ı harbiye atölyeleri olarak adlandırılan atölyelerde top mermilerinin tornadan geçirilerek toplara uyumlu hale getirildiğini e, biliyoruz. En çok sıkıntısı çekilen temel konulardan bir tanesi topçu mühimmatı, top mermisi, tüfek ve kurşun sıkıntısı çekilmiştir. Tüfek sayısında büyük taarruzdan önce yaklaşık yüz bin sayıya ulaşıldığı, top sayısında çeşitli ebatlarda olması şartıyla yaklaşık üç yüz otuz topun yığınaklandığını biliyoruz. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide lojistik konusunda da Türk ordusu, Türk milleti elinden gelen, var olabilen, toplanabilen bütün imkanlarıyla ordusunu donatmaya gayret etmiştir. Sakarya Savaşı'ndan sonra birlikler denetlendikten sonra bakılıyor ki askerlerin üniformaları, işte özellikle ayakkabıları, başındaki başlıklar yüzde beş civarında nizami olduğu görülmektedir. Köyünden geldiği şekliyle, yöresel kıyafetleriyle, işte tüfeklerinin e, iplerinin olmadığı, ekmek torbalarının olmadığı görülüyor. E, subay kıyafetlerinin önemli eksiklikler olduğu görülüyor. Ve bu eksikliklerin giderilmesi için yüz bin adet bir üniforma siparişi verildiğini, bunların önemli bir kısmının büyük taarruzdan önce birliklere dağıtıldığını görüyoruz. Savaşlarda iaşe askerin beslenmesi son derece önemlidir. E, gerek savaş ortamında, gerek askerin moral motivasyonunun sağlanması açısından, gerek savaş gücü açısından son derece önemlidir. Yerli halkın işte fırınlardan askere ekmek vermesi gayret edilmiştir.
Bu büyük zaferin ve yapılan sonsuz fedakarlıkların izi, özgürce dalgalanan bayrağımızın altında, Anadolu'nun her köşesinde. Zafere kutlu bir karargah olarak iz bırakan, atamıza kapılarını gururla açan bu evse, hikayesini anlatmak için kapılarını bu kez sizlere açıyor.